Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer arkadaşlar Farming Simulator 2015 oynuyoruz. Arkadaşlar eğer beğenirseniz arkadaşlar güzel bir seri olacak. Farming Simulator 2015 arkadaşlar. Arkadaşlar Farming Simulator 2015 arkadaşlar ben zaten başlamayı düşünüyordum ve bugün nasip oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben Farming Simulator bir kere başlamıştım ve o da cumartesi günü başlamıştım arkadaşlar. Arkadaşlar video çektim yani dün çekmiştim arkadaşlar. Dün çektim ve video olmadı arkadaşlar. Yani video olmadı arkadaşlar. Mikrofonum sıkıntı olmuş arkadaşlar, sesimi almamış. O yüzden tekrardan Farming Simulator serisine başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ben önceden arkadaşlar burada arkadaşlar ben dün oynamıştım ama arkadaşlar birlikte bugün tekrar sıfırdan başlayıp bunu arkadaşlar şurada halledeceğiz. Yani tekrar Bornholm'de oynayacağız ama şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şu save'i silersek eğer, yani şu save'i silersek arkadaşlar tekrar başlayabiliriz. Bence daha iyi olur. Çünkü arkadaşlar ben çünkü çekmiştim. O kayıt olmadığı için ben tekrar çıkıyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladım. Bu arada arkadaşlar size şunu söyleyeyim. My Summer Car serisi devam etmeyecek. Bunun nedeni arkadaşlar zaten dünkü videoda gördünüz işte araba çekmeye çalıştık, şunu bunu yaptık falan. Ben dedim ki arkadaşlar My Summer Car çekmeyeyim. Devam etmesin o seri dedim. 7 bölümlük yeter, yeter dedim arkadaşlar. O kadar fazla abartmayayım My Summer Car dedim. Bir arkadaşlar bunun yanında arkadaşlar Farming 15 çok güzel oldu. Bence de iyi oldu arkadaşlar. Çünkü kanalımızda hiç Farming yoktu arkadaşlar. Ben Farming 15'te başlamak istedim. Sonra arkadaşlar Farming 15'ten sonra hani Farming serimiz arkadaşlar dediğim gibi banka bir serimiz olacak. Hani banka bir serimiz olacak. Ondan sonra arkadaşlar Farming 15'ten sonra da şey gelecek. Farming Simulator, Farming FS 17, FS 19 gelecek. FS 22 belki gelebilir ama bilemiyorum arkadaşlar. Neyse bir dakika biz başlayalım. Diyor ki merhaba Farming Simulator hoş geldiniz. Kleopatra'ya ne derseniz yani onu temel gösterecektir. Arkadaşlar biz Zafer turunu ben önceki videoda zafer turunu yapmıştım ama yapmayalım bence arkadaşlar, daha iyi olur. Ben çünkü önceki videoda yapmıştım. Bu videoda yapalım hadi arkadaşlar. Evet. Falan filan gösterecektir falan diyor, evet. 9'dan diyor arkadaşlar haritayı şey yapıp açıyoruz. Bakın arkadaşlar haritada görmüş olduğunuz üzere nakliye ofisi var, kereste deposu var, nakliye şirketi var, tahıl ambarımız var. Hemen arkamızda kalıyor ve nakliye alanı var, biyogaz tesisi var, bahçe merkezi var ve hayvanların olduğu yerler var arkadaşlar. Mağaza falan var, büyük ısıtma santrali var, rüzgar değirmeni var. Arkadaşlar buralarda arkadaşlar çok güzel satışlar falan yapacağız dediğim gibi. Bak arkadaşlar burada bir tane bir şey devrimiz var. Hemen şu soru içerisine gelelim. Diyor ki arkadaşlar buğday tarlasını şey yapın falan filan. Buraya geçeceğim, tamam.
Evet abi, biniyormuş araca. Ve ne diyor? Tamam. Takıyoruz bunu arkadaşlar. Ve kesici çalıştırın diyor. Evet, çalıştıralım hemen. V'den artık ilk önce kesici açmamız gerekiyormuş. Ben açmadım. Hala şimdi sürüş diyor. Hazır mısın diyor. Hazırız abi. C2 kaldı. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. O kokpitini, vay, kokpiti bayağı iyiymiş arkadaşlar. Evet, kokpiti şöyle göstereyim size. Kokpit bu şekilde arkadaşlar. Çok yani araçların kokpiti bu şekilde. Araca göre zaten kokpitler değişiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak tam işine başlayalım. Şöyle hemen diyor ki bakıma hazırlık diyor. Arkadaşlar ben hemen şey yapmayacağım. Böyle dışarıdan size göstereyim arkadaşlar hemen. Dışarıdan da bu şekilde. Bakın bu şekilde dışarıdan gösterebilirim. Daha iyi olur. Dışarıdan göstereceğim zaten. Evet. Şöyle şey yapalım. Evet. Şöyle abi şuradan dönelim. Evet. Bakalım. Tamam. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, tarlamızı hasat ediyoruz. Evet. Bakalım tarlamız durmuyor. Hasat ediyoruz. Arkadaşlar ilk dışarımızın tarla sürmesiyle, yani tarla toplamasıyla serimize başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar geri bir like gelirse Farming serimizde devam edecek ve ayrıca arkadaşlar yani yok. Ayrıca arkadaşlar Farming zaten devam edecek. Farming devam edecek. Çok güzel bir seri. Yani Farming bana göre çok çok iyi like gelsin. Ayrıca arkadaşlar şeyle başlayabiliriz. Hani işte şeye başlayabiliriz. Belki Forest'la başlayabiliriz. Belki Minecraft'ta başlayacağız arkadaşlar. Minecraft'ta başlayacağız tabii ki. Farming sürekli de gelmez arkadaşlar. Şimdi bir Minecraft'ta başlarız. Yani bir Minecraft'ta başlarız. Hani Farming'de çekeriz tabii ki. Tabii bu seri devam edecek. Yani Farming de devam edecek. Arkadaşlar tarlayı kaldırdım tarlayı. Çünkü arkadaşlar kesici küçük olduğu için ona göre alıyorum. Biraz şey yapalım. Şurada onun sesini kıssak mı ya? Bence çok iyi olur. Arkadaşlar onu size şöyle genel bakışını şöyle göstereyim. Bakın şurada şey yazıyor arkadaşlar. Şurada bakın fiyatlar yazıyor falan böyle. Şurada hava durumu falan var. Bunlar gayet güzel. Buradan da arkadaşlar şey görebiliyoruz. İşte depolama falan şeyleri görebiliyoruz. Bu gayet güzel olmuş ya. Evet, güzel olmuş bu. Tamam. Arkadaşlar araç sıfırlama var tabii ki oyunda. Evet, böyle büyümeyi falan. Ayarlara nereden ulaşıyoruz biz ya? Ayarlara nasıl ulaşıyoruz diyecektim. Ulaşamıyoruz arkadaşlar. Tamam. Baktım da ayarlara ulaşamıyoruz diye burada yokmuş arkadaşlar. Şimdi bu şeyde yok. Evet. Neyse abi. Biz hazır demiştik. Evet abi. Buradan şimdi Burada kardeşim burada arkadaşlar birçoğunuz kesin soracaktır multiplayer oyna abi diye. Arkadaşlar multiplayer şu an hani multiplayer falan olmayabilir. O yüzden neden diyeceksiniz? Çünkü ekranın yapılma sebebi de arkadaşlar şu. İşte arkadaşlar çevremde arkadaşlar oyunu oynayan arkadaşım olmadığı için o yüzden yani ben şu an kanalda akşam multiplayer oynamıyorum ama belki multiplayer'da yani kanalda da olacak tabii. Multi şekilde bu kanalda da kanalımızda multi seriler falan da olacak tabii. Yani sadece tek de multi olarak hani yani şöyle diyeyim, multiplayer olarak da olacaktır bu kanalda. Hayır, sadece öyle, sadece tek değil, hani multiplayer şekilde de gelecek, toplu oyuncu olarak da gelecek tabii ki. Onun dışında haberiniz olsun lütfen. Arkadaşlar işte dediğim gibi çok yakında arkadaşlar Twitch'te de canlı yayınlara başlayacağız. Çok yakında başlayacağız canlı yayınlara. Bu da aklınızda bulunsun. Abi sonra demeyin abi canlı yayın açtım abi canlı yayın yap demeyin. Arkadaşlar bakın çok yakında canlı yayınlar. Çok yakında canlı yayınlarla başlayacağız kanalda. Çok yakında o da bakın. Çok yakında. Bakın hani söz vermeyeyim de yani. Bak söz vermiyorum ama çok yakında arkadaşlar lütfen. İşte bu konuda bu sorular da gelebilir diye. O yüzden lütfen yani. Evet. Biraz oldu mu ya? Mesela bunu arkadaşlar bunu biz bir iç çevirelim. Evet, işçimiz şu an çalışıyor. Evet. Şöyle gidelim abi. Evet. Evet. Ne diyor abi bu? Bakalım. Evet, diyor ki boşaltma diyor. Kombine falan yaklaş diyor. Evet. Şunu abicim takalım Q'yle hemen. Q'yle taktık bunu. Hadi arkadaşlar. Oo, tipe gel elemanın yalnız. Arkadaşlar elemanın tipe bakar mısın? Bizim çiftçinin tipe bakın ya. <laughs> Allah Allah. Neyse hadi gidelim. Ha bak arkadaşlar bakın. Şurada da şey var. Şurada bir tane bizim ekim şeyimiz var. Görüyor musunuz? Şurada da arkadaşlar bu tarafta arkadaşlar depolarımız var. Şurada ilaçlama şeyimiz var anladığım kadarıyla. O mavi, evet, ilaçlama o. Şurada arkadaşlar bakın şurada tohumlar var. Şurada tam baktığım yerde şu an tohumlar var. Bunun orada traktör var. Oo, bu neymiş abi? Bakalım mı şuraya bakalım. Evet. Burası neymiş? Arkadaşlar burası bizim tavuk yerimiz. Evet, burada bir tane horoz geziyor. Arkadaşlar biz şöyle baştan koyacak bir tavukları alsak daha iyi olur. Arkadaşlar P tuşuna basarsanız da <laughs> şey geçiyor falan.
Biraz çok bağırmış olabilirim. Kusura bakmayın. Evet şimdi abi burada bir şey deverler var. Mesela arkadaşlar oyunun kategorisi, şurada traktörler falan var. Bağlama teknolojisi, ormancılık ekipmanı. Şöyle bakalım ormancılık ekipmanına. Oo neymiş abi bu? Vay. Bu neler varmış arkadaşlar? Ben şey yakında ormancılık da gireriz. Oo, Scorpion King. Abi 317 TL'ymiş bu arkadaşlar. Baya pahalı bir cihazmış. Evet şimdi nerede abi hayvanlar? Oo, inek, koyun falan. Belki yakında hayvancılığa da başlayacağız. Ama ilk önce bir tavukçuluğa başlayalım. Bu tavukçuluk nedir abi? İğrenç bir espriydi evet. Şöyle bak kaç tane tavuğumuz oldu? 4 tane. Abi yetmez. 4 tane. 5 de yetmez. 6 da yetmez. Kaç tane yeter? Bilmiyorum ki. Evet, şöyle alalım arkadaşlar birkaç tane. Evet 10 tane tavuk yeter şu anlık. Evet burada arkadaşlar bakın tavuklarımız var. Bunlarda da çok güzel arkadaşlar para geliyor. Onu da arkadaşlar size göstereceğim. Evet şimdi diyor ki abi. Şöyle gidelim bakalım. İyi. İyi ki. Peki buraya açılan araba üzerinde dur. Burada şey diyor, boşaltın diyor. Boşaltalım bakalım. Eleman dolmak üzere. Bu eleman mı özel acaba? İğrenç bir espriydi. Espriden sonra çarptı adam. Abi dur, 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 dur. Bir dakika, bir dakika abi ne yapıyorsun? Ya abicim durur musun ya? Boşaltacağız şurada. Ha, şöyle. Hayır, dur arkadaşlar. Boşaltmamız lazımdı. Ya bu dur. Allah Allah abi dur ya. Bak. Abi yanaşamıyorum. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Hop. Tamam. Neyse tamam arkadaşlar. Ah be neyse. Neyse arkadaşlar. Bu durur arkadaşlar şimdi. Dolacaktır kesin. Şimdi abi. Dolana kadar biz bunu satalım mı ya? Aa. Olur mu? Bir dakika. Bu kaç yerde? Ben tabloda burada bir tane bizim traktörümüz daha var. Tamam şunu size göstereyim. Bir dakika şunu size göstereyim abi. Aşağı bakın. Burada şöyle. Aldık ya şimdi bir dakika. Şunu nasıl hangi şimdi diyoruz? B'li indir diyor. Bakın arkadaşlar. Ha abi bak abi görüyor musunuz bakın. Kültürde arkadaşlar bakın. Toprağa geldiği zaman etkisini işte burada görüyorsunuz efekt. Burada topraktaki etkisini burada görebiliyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim. Abi çok güzel bir etkisi var kesinlikle arkadaşlar. Bakın burada kalmış. Bundan sonra bakın sürebiliyoruz. Gayet güzel ya. Evet. Şöyle bunu size göstereyim. Ama arkadaşlar bu tarz arkadaşlar yani bu kadar bu sene biz arkadaşlar fazla çalışmayacağız. Çünkü neden diyeceksiniz. Arkadaşlar bu da var tabii ki de. Bundan şimdi biraz bakın.
Ne kaçmış bu? Biz abi diğerini alalım. Şunu alalım abi biz. Bir dakika. Bunu arkadaşlar biz en iyisi bir boşaltsak mı? Abi. Az kalmış seninki. Sen bana ver abi. Sen bana ver. Bir dakika abi. Bir dakika. Hop hop hop. Hop sakın. Şöyle koşalım abi. Oo, doluyor musun canım benim? Tamam, doluyormuş arkadaşlar. <laughs> Canım benim nedir yalnız? Ben onu anlamadım arkadaşlar. Allah Allah. Hadi bakalım. Aa, doldu mu acaba? Bakalım. Ne yapıyor ya? Bir dakika. Buraya bırakmışsınız. Kardeş, alo. Beyefendi buraya bırakmışsınız. Aa, bak bak bak. Bak maaşına zam, işine son veririm ha. Bak maaşa zam, işine son değil ama ha. Hop hop git git git. Hayır hayır, sakın sakın sakın. Bunu arkadaşlar bu sefer yapacağım. Bu sefer bunu yapacağım. Ya şeyin hizasından kaçtı değil mi? Boşalt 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 be dur. Allah Allah, boşalt ya. Arkadaşlar görüyorsun yani. Arkadaşlar görüyor musun? Olanları. Arkadaşlar diyor ki traktörü ve ramork merkezde belirtilen noktaya sürün diyor. Şurada arkadaşlar yeşil bir nokta var görüyorsunuz. Oraya doğru süreceğiz şimdi. Gidelim abi. Şöyle bir gidelim arkadaşlar en iyisi. Evet, şöyle gidersek daha iyi olacaktır. Oo, burada bizim evimiz var abi. Arkadaşlar bu evlere girilmiyor anladığım kadarıyla. Evet. Girilmiyor arkadaşlar. Yani bu oyunda şöyle düşündüğümde bu oyunda gece gündüz zaten çalışıyoruz zaten. Tam belirli. Uyumuzu açıp gece gündüz çalışıyoruz. Abi gece gündüz hızlı geçiyor arkadaşlar. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Arkadaşlar bunu bilen başta bu türküyü bilmeyeniz yoktur büyük ihtimalle. Bunu bilen kesin vardır abi bak. Bakın abi kesin vardır bunu bileniniz. Ben bir şey demiyorum da siz kesin biliyorsunuzdur arkadaşlar. Yani bunu bilmeyen yoktur abi. Bunu bilmeyen yoktur. Neymiş abi? Para kazanma oluyor. Böyle boşalt diyor. Böyle boşaltıyor musunuz arkadaşlar? Bilen takıyorsan boşaltıyor değil mi? Bakalım. Evet. Bakalım kaç bin gelecek? Oo, 8000 geldi arkadaşlar. 8000 geldi. Hemen geçiş yapın diyor. Tamam. Ben geçiş yapın. Arkadaşlar biz hemen erken başladık ya. Ben size göstereyim derken hata yaptım. Bunu atladığımız için hata yaptık biraz. Tamam, tamam. Hemen sür diyor yani. Bunu sür diyor. Al beni, geliyor. Bunu biliyorsun. Bu nedir abicim? Allah Allah arkadaşlar.
Tövbe tövbe ya, neler diyorum abi arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Hemen yani bu seri bir başladık, hemen başka konulara döndük ya. Allah, ilk bölümden hemen ölüyoruz yani. Ne diyor? Abi benim bir tek yeterli diyor. Sonraki göreve. Bak arkadaşlar işte repertuarı bitirmemiz için böyle tarla ekimi, tarla ekimi olacaktı. Tarla ekimi. Evet arkadaşlar, 24 numaralı tarla da bizim. Haberin olsun. Şu haritadaki her şey 24 numaralı tarla bizim. Onda diyorsunuz ki abi o tarla nasıl senin? Tabii benim arkadaş. Allah Allah. Abi şimdi ne ekelim? Y'den miydi? Kaçtı? Hangi değiştiriyorduk abi? Bir dakika. Ses hangisiyle değiştiriyoruz? O ile değiştiriyoruz. Arkadaşlar ne ekelim? Kanola ekelim mi? Mısır mı? Oha. Biz abi arpa ekelim ya. Evet, arpa daha iyi olur abi. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz üzere yani paramızı da yiyor. Bu tohumları aldığımızda arkadaşlar şimdi gidelim şunları ilk önce tarlamıza hemen ekelim. Şöyle bir ekeyim. Benim de fazla yaparsak olur arkadaşlar. Abi şu tarlada hemen bakın burada yapacağız. Bütün işlerimiz burada olacak. Belki arkadaşlar yakında para kazandığımız zaman şu büyük tarlayı, bu videonun yukarıdaki tarlayı buraya abi var ya bir aldığımızda var ya abi hem şeyler yok. Yani arkadaşlar ilk önce burada bunun başlayacağız. Komple gidelim de. Yani şimdi kafanızda sizin soru işareti kalmasın. Tamam, devam edebilirsiniz. Tamam. Son tavsiyeler diyor. Arkadaşlar orada son. Şimdi daha arkadaşlar şimdi repertuar diyor, repertuar bitiyor. Repertuardan sonra çektiğimiz yapabiliriz. Şimdi abi şu tarlayı elemana bir verelim de ekme sonra tembel olmasın bu. Arkadaşlar bu elemanlarla da bir isim bulalım yani. Arkadaşlar kendimiz ekelim mi? Ama bakın ektiğimizi görüyor musunuz abi? Bakın şu şekilde bitiyor arkadaşlar. Yani makine bir yoktur. İlk önce bu şekilde bitiyor. Arkadaşlar şunu hemen çevirelim arkadaşlar. Ektiğimizde bu hale alıyor tarla. Arkadaşlar hemen şuna çevirelim ve tabla diyor. Bir sonraki geçiş yapın diyor. Yani şuna geçiş yapın diyor. Evet diyor ki abi. Araç mağazasının araç satın P'den mağaza dokunun. Repertuarın soru iyi eğlenceler diyor. Ben de arkadaşlar repertuarını burada bitirdik. <laughs> Bağırarak konuşmuş olabilirim ama onun için kusura bakmayın. Sesim az gelmesin diye falan böyle <laughs> bağırarak da konuşmayalım arkadaşlar. Hani video sunarken bunlara mutlaka size dikkat edin. Evet arkadaşlar bir sonraki arkadaşlar bölümde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hem tarlamızı Yani şey hem tarlamızı topladık, biçtik, ektik. Ekiyoruz şu an işte şey de yaptık. Hatta şey gittik işte oradan kutu düşürdük falan. İlk bir satış gerçekleştirdik. Evet arkadaşlar, bir sonraki arkadaşlar bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Onsuz kalın ve arkadaşlar dediğim gibi bu serimizde devam edecek. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın arkadaşlar. Bay bay. Ve bay bay.